Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Karışımlardan devam ediyoruz arkadaşlar. TYT'nin önemli konularından bir tanesi. Burada kullandığımız PDF'ler açıklama kısmında indirip kullanabilirsiniz. Önceki sonraki videolarda yine açıklama kısmında onlara da oradan erişebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Şöyle 14 soruluk bir testimiz var arkadaşlar. Şimdiye kadar öğrendiğimiz kısmı şöyle bir tekrar etmiş olacağız. Hızlıca. Emülsiyon. Emülsiyon neydi? Sıvı sıvı heterojen karışım. Zeytinyağı, su hep örnek olarak verilir. Özellikleri her yerinde aynı mıdır? Hayır arkadaşlar. Tabii ki değildir. Öyle olsaydı homojen karışım yani çözelti olurdu. Emülsiyon ne? Heterojen sıvı sıvı karışım. Unutmayın. Benzin su karışımı. Evet, benzinle su karışmıyor arkadaşlar. İkisi de sıvı. Bütün sıvı sıvı karışımlar emülsiyon mudur? Hayır. Eğer heterojense emülsiyondur. Homojense arkadaşlar böyle bir şey söyleyemeyiz. Dolayısıyla bu ifade sadece üçüncüsü yanlış, yalnız iki doğru olmuş oldu. Hemen ikinci soru. Bir X bileşiği ile ilgili bilgileri veriliyormuş. Buna göre X bileşiği hangisi olabilir? Bakalım. Yapısında kovalent bağlar bulunur. Bakın kovalent bağlar bulunur. Kovalent bağlar bulunur. Kovalent. Şimdi kovalent bağ olması için ne olması gerekiyor? Sadece ametallerden oluşması gerekiyor. Ametaller neydi? Copasan, Fare Celal'in burnunu ısırdı. Bunlar arkadaşlar ametaller. Bunda da kovalent bağ var. Bu iyonik bağ içeriyor arkadaşlar. Bu olmaz. İkincisine suyla oluşturduğu çözelti elektrik akımı iletir. Ha, suyla oluşturduğu elektrik akımı iletiyorsa bu arkadaşlar zaten suyla çözelti oluşturmaz. Niye? Hidrokarbon apolar. Değil mi? Bu şeker, şeker ve alkol ikisi var bakın burada. Bunlar suyla çözelti oluşturur ama elektrik akımını iletmezler. O zaman burada sadece ne kaldı geriye? HCl. Neden? HCl suya attığınız zaman H artı ve Cl eksi iyonları oluşturur ve bu sayede bu iyonlar sayesinde elektrik akımını ileten bir çözelti meydana gelmiş olur. 3. Su ve benzen farklı amaçlar için yaygın olarak kullanılan çözücülerdir. Şimdi bakın benzen ne arkadaşlar? Sadece hidrojen ve karbondan oluşuyor bir hidrokarbon. Yani bir apolar yapılı çözücü. Su ise H2O biliyorsunuz en yaygın polar çözücü. Buna göre falan filan maddelerinin hangi çözücü daha iyi çözer demiş. Su polar demiştik. Benzen ise apolar demiştik. O zaman ben bu maddeleri polar apolar diye sınıflandıracağım. HCl polar, karbon tetraklorür apolar. Konu anlatımlarında var bunlar. Neden polar, neden apolar? Aynı zamanda 9. sınıf 3. ünite kimyasal türler etkileşimlerde de kimyasal türler arası etkileşimler. Orada bunu çok daha ayrıntılı anlatmıştık. Aynı iki atomdan oluşuyor. Apolar 3 çeşit atom var yapısında zaten bu ne? Polar. O zaman polar olanları suya yazacağım. 1 ve 4'ü. HCl ve HCl. Evet şu. Apolar olanları da arkadaşlar benzene yazacağım. Cevap B seçeneği.
Hemen dördüncü sorumuz. Dağılan maddenin dağıtıcı madde içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlara kolloidal karışımlar denir. Maddelerinden hangileri kolloidal karışım örnektir? Boya. Evet, kolloid şu. Çıplak gözle baktığımız zaman biz homojen zannediyoruz. Çünkü askıda olduğu için tanecikler arkadaşlar fark edemiyoruz. Taneciklerin boyutu 1 ila 1000 nanometre arasında. Dediğim gibi çıplak gözle biz bunu ne zannediyoruz? Homojen zannediyoruz. Ancak mikroskopla bakınca ya da ışın gönderince bunun heterojen bir karışım olduğunu anlıyoruz. Krema da aynı şekilde ama ayran değil arkadaşlar. Ayrandaki tanecikler 1000 nanometreden daha büyük olduğu için onu çıplak gözle de fark edebiliyoruz. Cevap ne? 1 ve 2. Beşinci soru. Şekilde verilen sabit basınç altındaki sıcaklık zaman grafiği aşağıdakilerden hangisine ait olamaz demiş. Arkadaşlar hangisine ait olabilir? Bakın buradaki hal değişim esnasında sıcaklık değişmediğine göre, sabit gittiğine göre bu grafik saf bir maddeye aittir. Değil mi? O zaman bana saf madde lazım. Metil alkol saf madde. Etil alkol de saf madde. Sodyum klorür de saf bir madde. NaCl. Su da saf bir madde. Bunlar bakın hep bileşik. Tuzlu su ise arkadaşlar bir ne? Karışım. Karışım olduğu için bu şekilde gitmez. Tuzlu suyun arkadaşlar şöyle yamuk yumuk gittiğini biz biliyoruz değil mi? Şöyle yamuk yumuk gidiyor. Dolayısıyla tuzlu su olamaz bu grafik. Neden? Tuzlu su saf olmadığı için. Altıncı soru. Bakın şöyle kadraja alalım. Oda sıcaklığındaki bir miktar su içerisinde X maddesi ekleniyormuş. Suyun içerisinde X maddesi eklemişsin. Su molekülleri ve X maddesi arasındaki etkileşimler aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bakın X maddesi dediği artı ve eksi yüklü iyonlardan oluşmuş. Evet. Artı yüklü olan suyun bakın şöyle kırmızıyla gösterilen şu şekli biraz büyüteyim mi size? Şöyle bir yakından bakalım isterseniz şöyle birazcık. Şöyle bakalım yakından arkadaşlar. Bakın. Burada gördüğünüz gibi ne olmuş? Artı yüklü olan iyonlar suyun eksi yüklü olan oksijen kısımları tarafından sarılmış. Eksi yüklü olan iyonlar ise suyun daha ziyade artı yüklü olan kısımları tarafından sarılmış. Buradaki etkileşimli arkadaşlar muhtemelen seçeneklerde ya sormuşuzdur ya da başka zaman karşınıza çıkar. Bu bir iyon dipol etkileşimdir diyoruz değil mi? Bakın burada oluşan etkileşim iyon dipol etkileşim. X maddesiyle su çözeltisi arasında dipol dipol. İşte bakın sormuşuz gerçekten de. Hayır değil. Yanlış. Ne dedik? İyon dipol olması gerekiyor. Aynı ortamda oluşan karışımın kaynama sıcaklığı suya göre daha yüksektir. Yani bu tuzlu su bu. Tuzlu suyun kaynama sıcaklığı tabii ki suya göre daha yüksektir. Neden? İçerisindeki safsızlık arttıkça kaynama noktası yükselir, donma noktası alçalır diyoruz, öyle değil mi? Oluşan karışım elektrolit, elektrik akımını ileten bir çözelti midir? Aynen öyledir. İyonlar sayesinde elektrik akımı ne olur? İletilir diyoruz.
7. Aşağıda bazı bileşikler verilmiş. Bu bileşiklerin sudaki çözünürlüklerin karşılaştırılması hangisine doğru verilmiş? Bakın çok güzel bir soru. Bunların bir kere yapılarını bir çözelim. Karbon var, hidrojen var, oksijen var. Yapısında 3 çeşit atom olanlar bir kere zaten neydi? Polardı. İkincisinde bak sadece karbon hidrojen var. Karbon hidrojen, başka bir şey yok. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunanlar yani hidrokarbonlar apolardı. Üçüncüsünde de karbon var, hidrojen var, klor var. 3 çeşit atom var. Bu da polar. Burada en az çözünen bir kere 2. Değil mi? Bakın 2'yi çözdüm ben. Niye? Çünkü apolar yapılı, su polar olduğu için suyun içerisinde en az çözünen bu olması lazım. Yapısı en az benzeyen bu çünkü. Peki o zaman 1 mi 3 mü? 1 ve 3'ü nasıl karşılaştıracağım? Bakın arkadaşlar dikkat edin. OH var. OH ne demek? Bu molekül hidrojen bağı oluşturabiliyor demek. Su da hidrojen bağı oluşturabiliyor. Demek ki bakın burada birincisi su molekülleriyle aynı zamanda yani dipol dipol etkileşim oluşturmanın yanı sıra bir de hidrojen bağı oluşturduğu için arkadaşlar 1 en çok çözünür, en çok çözünmesi gerekendir diyoruz. 1, 3, 2 cevap B seçeneği. Bir miktar suyun içerisine sodyum klorür atılıyormuş. Az önce attık yukarıda değil mi arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar burada? İyon bunlar. Artı ve eksi yüklü. Su ne? Biliyorsunuz polar bir madde. Dipol aralarında ne oluşuyor? İyon dipol etkileşimleri oluşuyor. Na ve Cl iyonları birbirlerinden ayrılmazlar. Niye ayrılmasınlar? Olur mu öyle şey? Ayrılmasalar çözünme gerçekleşmez. Ayrılacak ki çözünecek. Biz ne diyorduk çözünme olayında? Çözünen tanecikler ayrılıyor. Çözücü tanecikler ayrılıyor. Sonra da çözücü ve çözünen tanecikleri karşılıklı olarak etkileşiyor diye bir önceki videomuzda anlatmıştık. Oluşan karışım elektrik akımını iletir. Evet biliyorsunuz normalde sodyum klorür katı haldeyken elektriği iletmez. Ancak suyun içerisinde atar da bir çözelti meydana getirirseniz iyon haline geçtiği için, iyonlar oluşturduğu için elektrik akımını iletebilir diyoruz. Oluşan karışımın yoğunluğu suya göre daha fazladır. Tabii ki daha fazladır arkadaşlar. Çünkü burada hacimde çok çok az bir değişim, hatta ihmal ediyoruz biz oradaki değişimi. Ama kütle arttığı için şöyle D eşittir M bölü V diyelim bakın. Hacim neredeyse değişmiyor. Mesela şöyle sabahleyin çay içiyorsunuz. Sabahleyin derken akşam da içersiniz de. Çayın içerisine şeker atıyorsunuz. 5 tane şeker attınız bir bardağa. Tabii 5'ini birden langur lungur dökerseniz taşar da. Şöyle bir tane attın karıştırdın, bir tane daha attın karıştırdın, bir tane daha attın karıştırdın. Hacim değişiyor mu? Değişmiyor değil mi? Neden biliyor musunuz? Çünkü attığınız o suyun içerisinde çözünen o tanecikler, tuz da olabilir bu. Su molekülleri arasına giriyor. Su moleküllerinin arasına girdiği için de arkadaşlar toplam hacimde hemen hemen hiçbir değişiklik olmuyor. Ancak kütle artıyor. O zaman ne olacak? Hacim değişmezken kütle artarsa demek ki yoğunluk da artıyor. Yani uzun lafın kısası, eğer bir çözeltinin içerisinde daha fazla katı madde çözünürse, uçucu olmayan katı çözünürse hacim çok fazla değişmediği için ancak kütle değişeceği için, kütle artacağı için öz kütle ne olur? Artar diyoruz değil mi? Cevap ne? 2 ve 3. Hemen.
9. Diyor ki özellik verilmiş, madde türü verilmiş. Yine bir eşleştirme sorusu. Bakalım bunları eşleştirelim. Peki. Bileşenleri arasında sabit bir oran vardır. Arkadaşlar bileşenler arasında sabit bir oran çözeltilerde var mı? Yok. Ben şekerli su hazırlayacağım. İstediğim kadar şeker katarım arkadaş. Çözebildiğim kadar çözerim yani. Öyle sabit bir oran olmak zorunda değil. Ama H2O diyorum mesela bileşik. Hidrojenle oksijen arasında sabit bir oran var tabii ki. Yani şu var mı? H2O. Ya bu olmasın da H3O2 olsun. Yok abi öyle bir şey yok. H2O bitti. Yani o zaman bileşikteki bileşenler arasında sabit bir oran var. Ama çözeltide öyle bir şey yok. Karışımlarda böyle sabit bir oran yok. Homojen yapılı. İkisi de homojen bunların. Değil mi? Biz ne diyoruz? Saf maddeler eğer hal değişimi yoksa homojen yapılıdır diyoruz. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Kimin için vardır? Bu tabii ki bileşikler için vardır. Çözeltilerin belirli ayırt edici özellikleri yok. Ayırt edici özellik dediğimiz şu. Mesela kaynama noktası. Su için ne diyorsun kaynama noktası? 100 derecedir diyorsun. Sabit. Deniz kenarında 100 derecede kaynar. Ama tuzlu su kaç derecede kaynar? Hiç duydun mu? Yok. Neden? Çünkü içerisinde ne kadar çok tuz çözersen kaynama noktası da o kadar yüksek olur. Bu kadar basit. Dolayısıyla ilk üçü de aşağıya gitti. Evet şu evet A seçeneği bakın. Aşağıya aşağıya aşağıya. Bir tanesi ortadaki aynı zamanda bir de yukarıya gitmiş. Peki. 10. soru. Yapısında serbest hareket edebilen iyonlar içeren bir çözelti elektrik akımını iletir ve elektrolit olarak adlandırılır. Peki. Yapısında evet bundan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Aşağıdakilerden diyor ki formülleri verilen maddeler su içeren kaplara ayrı ayrı atılarak karıştırılıyor. Buna göre verilen maddelerden hangileri suyla elektrolit çözeltiler meydana getirir? Yani oluşan karışım elektrik akımını iletir diyor. Biz ne demiştik? Kimler iletiyordu arkadaşlar? Elektrolit neydi? Asit, değil mi? Baz ve tuz. Bunları suya attığınız zaman iyon oluştuğu için elektrik akımını iletir. Sodyum hidroksit attın. Ne oldu? Na artı ve OH eksi oldu. Elektrik akımı iletir. C2H5OH'a bir şey oldu mu? Olmadı. Niye? Moleküler çözünüyor. Suda bütün kalıyor. Elektrik akımını iletmez. HCl'ye attığın zaman ne oldu? H artı ve Cl eksi oldu. Dolayısıyla bu da yine elektrik akımını iletir diyoruz. Cevabımız C seçeneğiymiş, değil mi? Az kaldı, birkaç soru kaldı arkadaşlar. Bana katlanabiliyorsanız ve bir şeyler anlıyorsanız, hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız çok önemli bizler için. Yani sizin için çok basit bir şey ama yorum arkadaşlar şöyle bir kalp bıraksanız, hatta bir nokta bile koysanız bunlar algoritmada, YouTube algoritmasında çok önemli. Ne kadar çok yorum alırsa videolar o kadar çok öne çıkıyor. Yani birisi karışımlar videosu arattığı zaman bu videonun bulunma ihtimali artmış oluyor. Gerçekten de benim için bu çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize.
Aşağıdakilerin hangisi yukarıda gösterilen tanımlamaya uygun şekilde meydana gelen bir çözeltidir? Yani sıvı bir çözücü, içerisinde sıvı bir çözünen var, sıvı bir çözelti oluşmuş. Bakın bir kere çözeltinin sıvı olması gerekiyor. Değil mi? Çözeltinin sıvı olması. Gazoz mesela. Değil mi? Sıvı bir çözelti. Bu olabilir. Süt bir çözelti mi? Değil zaten süt biliyorsunuz. Niye? Çünkü süt bir kolloid. Aslında heterojen bir karışım. Sirkeli su evet bu da sıvı. Yani sıvı halde bir çözelti. Tuzlu su da bir çözelti. Değil mi? Peki lehim ne? Lehim arkadaşlar katı katı. Yani zaten katı halde olduğu için katı artı katıdan oluşan katı bir çözelti. Bir kere bunu iptal ettik. Süt de değil zaten. Bana ne lazım? Sıvı bir çözücü ve sıvı bir çözünen lazım. Gazoza bakın. Gazozda ne var? Gaz değil mi? Gazdan geliyor zaten bakın adı. Gaz çözünmüş. Neyin içerisinde? Sıvının içerisinde. O zaman olmadı. Tuzlu suya bakın. Katı çözünmüş. Neyin içerisinde? Sıvının içerisinde. Bu da olmadı. Heh, sirkeli su. Neydi? Asetik asit, sıvı, su da sıvı. İkisi birleştiği zaman arkadaşlar sıvı sıvı ve sıvı bir ne oluşmuş oluyor? Çözelti oluşmuş oluyor. 12. soru. Aşağıda bazı karışımlar ve türleri verilmiş. Bunların diyor eşleştirilmesi nasıldır? Sirkeli su şimdi bahsettik arkadaşlar. Sirkeli su ne? Çözelti. O zaman ne olması gerekiyor? 1'in B olması gerekiyor. Şöyle 1B diyelim. Şöyle eşleştirelim hatta şurada da kafamız karışmasın. Sprey neydi? Sprey biliyorsunuz havanın içerisindeki sıvı moleküllerin dağılmasıyla oluşan bir aerosol demiştik. Gazın içerisinde katı ya da gazın içerisinde katı dağılmasıyla oluşan aerosollerdi. O zaman 2 ne? Arkadaşlar A. 3'e bakalım mayonez. Mayonez de neydi? Çıplak gözle baktığınız zaman homojen zannettiğiniz aslında heterojen olan karışımlar. O da nedir? Kolloiddir diyoruz. B, A, C sırayla B, A, C, B, A, C, B, A. Niye bulamadım? Ha, buldum arkadaşlar. E seçeneği. 13. soru. 1X maddesi suyla karıştırılıyor. Oluşan karışımdaki taneciklerin boyutunun 100 nanometre olduğu gözlemleniyor. Şimdi 1 ile 1000 nanometre arasındaysa arkadaşlar bu ne oluyordu bu? Kolloid oluyordu. Kolloid ne? Çıplak gözle baktığımız zaman homojen zannettiğimiz ama aslında heterojen olan. Heterojen bir karışım. Evet, 100 nanometre heterojen olmasını. Elektrik akımı iletir kesinlikle doğrudur demiş. Hayır, kesinlikle doğrudur diyemeyiz arkadaşlar. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Üzerine gönderilen ışın demeti saçılmaya uğramaz demiş arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, tabii ki kolloid olduğu için uğraması beklenir. Bu yanlış. Burada cevabımız A seçeneği. Neydi bu? Işın demeti gönderip Tyndall saçılması değil mi? Böylece kolloid olduğunu anlayabiliyorduk. Çıplak gözle anlayamıyorduk. Işın gönderdiğimizde dağılmasından anlıyorduk.
Testimizin son sorusu. I2 bileşiği C6H6 bileşiğinde iyi çözünmektedir. Niye? İkisi de bunların ne arkadaşlar? Apolar çünkü. Değil mi? Bunun sebebi I2'nin kaynama noktasının yüksek olması. Bakın I2'nin kaynama noktası yüksek diye mi bunlar birbirleri içerisinde çok çözünüyorlar? Hayır. İkisinin de apolar yapılı madde olması. İşte bu. Çözüm arkadaşlar bununla ilgili. Polar, polar, apolar, apoları çözer. C6H6 iyi bir çözücüdür. İyi bir çözücü olabilir. Suyu da çözsün o zaman. Niye suyu çözemiyor? Çünkü su polar, bu apolar. Demek ki bunun iyi bir çözücü olmasıyla ilgisi yok arkadaşlar bunun. Dediğim gibi çözdüğü maddeyle yapısının benzemesiyle ilgisi var. Dedik. Evet, hangisiyle açıklanabilir? Bu Allah'ım cevabı yok zannettim birden. <laughs> Bir ufak panik yaşadım. Cevabımız B seçeneği. Canlar, bakın bir sonraki test kazanım kavrama testi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı testler. Bunların da çözümleri kanalımda mevcut. Mutlaka bunları da çözün ve buradan çözümleri de takip edin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.